Alo. Nasıl malları polise kaptırırsınız? Manyak mısınız siz? Gerizekalı herifler. Tamam. Bitti. Patron, bizimkiler malları polise kaptırmış.
Nasıl ya?
Yarın ödeme günü. Arabaya el koymuşlar. Bütün mallar gitti.
Alo, buyurun.
Kardeş, sizin verdiğiniz mallar bozuk çıktı. Ne yazık ki ödeme yapmayacağım. Ona göre.
Ne demek parayı iade etmeyeceğim? Bir sürü mal gönderdim sana. O paralar 24 saat içinde gelecek. Gelmezse bunun bedelini canınla ödeyeceksin. Bunu bilmiş ol.
Anlaşma iptal oldu.
Sonucuna sen katlanırsın. Gerekeni yapın. Onların nefes almasını istemiyorum.